Evet, Banazı'da Hatice annemi ziyarete geldim. O da ne yapıyormuş? Neler yapıyorsun şimdi?
Yastığı, yorganı köpürdüm, kapladım, kaldırdım, o kadar yastığın yüzünü geçirdim.
Yetişemedim yorgan köpümene, kaplamana.
Ona da yetişeydin keşke.
Ha, keşke yetişseydim.
Bir şey olmaz.
Ha, bir gün diyordun Hatice annem.
Şeyde, Kur'an kursundayız.
Hı.
Kur'an kursundaydık. Ben kızım, gelinim aşağı camide beni çığırdı. Dedi anne dedi böyle böyle dedi. Birisi de Ümre'ye gidecek dedi. Diyor ki dedi analarınızı kaynanalarınıza söyleyin gele diye dedi. Dedim tamam ana oğlu. Kaçta dedim saat 11 gibi cuma günü saat 11 gibi ben gelir seni alırım. Seni almaya ne gerek var dedim. Otobüs ayağımın altında gideyim dedim. Sen gelme ana oğlu ben gelirim dedim. Oraya koy. O diyor ki gitme kızım var. O diyor ki kızım okudu. Lütfen benimle başa çıkamazsınız dedim. Ben gidem gelem pazartesi günü hepinizin kadasını alırım dedim. Koydum gittim elem. Koydum gittim. İşte koş peş hal hatır sorduk. Gelinim laf uzatmam. Gelinim beni aldı eve getirdi. Pazartesi günü Kur'an kursuna gittim. O diyor ki işte niye gittin? O diyor ki niye gittin dedim. O benim sorunum, sizin sorununuz değil. Lafa karışmayın şimdi söyleyeceğim lafımı dedim. Ne diyeceksin dedi. Dedim bak her zaman kızımın yanındayım dedim. Bir gün gelinim yanına gitmez. Ömürde bir kere gelinim çığırıyor dedim. Gelinimin kırarsam o başarılı olamam dedim. Aha geldim kızımın gönlünü alırım dedim. Gelinimin gönlünü tez bereye alamam dedim. Bundan da haberiniz olsun dedim. Orada komşunun bir tanesi dedi ki vallahi Hatice abla aferin bu dedi sana. Dedim ben boş konuşmayı sevmem. Olduğu gibi de yüzünüze karşı söylerim dedim. Neyse bir gün daha dışarıdayız. Biri gelinimi kötülüyor. Aşağı caminin hocası diye, aşağı caminin hocası diye. Böyle dik dik konuşuyor. Ben de geride dinledim, yalan söylemeyeyim. Dedim siz kimi söylüyorsunuz dedim, duramadım artık. Kimi söylüyorsunuz dedim. Aşağı caminin hocası, aşağı caminin hocası dediğin adı ne dedim. Ayşe dedi. Kusura bakma dedim. O benim gelinim dedim. Böyle boş boş konuşmayın dedim. Tuttum mu çarptım mı çarığınıza sokarım sizi dedim. Senin gelinin mi? Senin gelinin mi Hacı Agil'in kızı? Lütfen. Aklınız başına hangi gelinim olursa olsun dedim. Benim kapıma gelmiş, benim soyadımı taşı, benim gelinim, benim evladım. Bitti gitti dedim. Benim kızım da elin kapısına gidiyor. Onların gelini, onların kızı dedim. Onların soyadını taşı dedim. Acı bunları düşünün dedim.
Laf söyletmiyorsun gelinlerine.
Hiç söyletmem. Vallahi ciddi söylüyorum. Yani bu bir reklama çekin diye değil. Ha, gelinim söylesin, kırmızı değil ki. Ölsem söyletmem. Arık gelmiş yavrum, benim evime gelmiş, benim malım olmuş. Torun tohum benim. Ha ben varım diye oraya atmayacak, oraya var diye ben atmayacak. Onu da doğrusunu konuşayım. Ben de kızlarım var diye gelinlerimi atmayacağım, gelinlerim var diye kızlarımı atmayacağım. Herkesin yeri yordamı ayrı.
Evet.
Evveller ihtiyarlarımızın bir lafı vardı öyle. Derdi ki, kızım derdi, bu lafın kulağına küp olsun derdi. Niye ana dedim. Gelinine değer kıymet vereceksin oğlunun hatırası için derdi. Damadına da değer kıymet vereceksin kızın hatırası için derdi.
Ben de o lafı hiç unutmadım. Aklımda sakladım. Aynı dediği gibi de yapayım. Orada gemi sızlamasın, mekanı cennet olsun.
Hatice annem sen çok akıllı, gün görmüş bir kadınsın, onu biliyorum. Sözünü tartarak söylüyorsun, kitabın ortasından konuşuyorsun.
Aynen.
Bu şiddetli depremlerde bu evde miydin?
He.
Ne yaptın o anda? Salladığı zaman ne hissettin? Ne yaptın?
Ne yapamıyorum? Gelinler o zaman acı sapatık hafiften bir vurdu. Kalktık aşağı gittik. Ondan sonra dedik acıktık. Gidek yemeğimize durdu işte dedik. Geldik yemeği ortaya her şeyi ortama koyduk. Geline dedi ki kızım yemek pişin ki öğleden sonra gelir de dedi. Ne olur ne olmazlık dediler. Bunlar orada içeride uğraşıyor bir hızlı deprem daha oldu. Hep birden koşa koşa yola getirdi. Dedim Bismillah deyin dedim. Koşmayın korkmayın dedim. Bir şey olmaz inşallah dedim. Bu de.
Bir de kar diz boyu, çok soğuktu.
Kar yağıyor, 2 saat, 4 saat arabanın içinde oturduk. Benim oğlum bir şey olmaz aşağıda yok ana dedi. Ne olur ne olmaz dedi. Bir şey olmaz diye ama dedi.
Tabii biz ikinci bir deprem diye bir şeyi kimse beklemiyordu zaten.
He.
İkinci bir şiddetli deprem beklenmiyordu.
Yok oğlum. Ondan sonra da zaten baktık olacak gibi değil. Bütün oğlum zaten beside tavukları gitmişti. Deden orayı temizledim. Komple hep oraya gidelim dedi. En aşağı mama 70-80 tane adam vardı. Sağda solda çarşıda gelen köylüler hep toplandı oraya.
Tavuk çiftliğine gittiniz.
He, bizim çiftlik bizim yani.
Hı hı.
10 gün kadar da orada durduk. Ondan sonra şeye gittik. Sivas'a. Gittik işte.
Sivas'ta nerede kaldınız? Yurtta mı?
Yurt evinde kaldım öyle.
Hı.
Okul yurdunda.
Evet. Kredi Yurtlar Kurumu'nun yurdunda kaldınız.
Öyle. 4 ay da orada kaldık. Ondan sonra işte orada da
Bak, ev hasarsız olduğu halde eve girilmiyor değil mi korkudan?
Öyle işte bir hasarlı değiller, bir hasarsız değiller. Bir türlü çare bulamadık. Ahır ben dedim yıkılırsa düzelmez diyorsun. Benim oğlan hatta eve geldim dedi ki anne sen korkarsın burada kalma dedi. Bir geldim bak hele ev ne durumda.
Hı?
Ana korkarsın dedim ki oğlum dedim bak. Deden, büyük anan dedim. Dünya güzeli baban dedim. Orada bekliyor beni dedim. Ben korkmam hayır siz gidin dedim. Yani oğlan dedi seni de okula götüreyim orada dedi ben de orada kalayım dedi. Yok oğlum dedim. Bana sahip olan var dedim siz gidin ben korkmayayım dedim. Çekti koydu gittiler ben gitmedim.
Sahiplerine bak. Değil mi?
Ya.
Ay bu şurada yoktu ben gördüğüm zaman. Çok değişmiş bu ev.
Şimdi ablam kurban işte diyeyim daha komple kapı, pencere, tuvalar alay kazıdı, yeniden beton, direk, her şey verildi.
Yeniden evi yapmışsınız.
Yeniden he, yeniden bir villa yaptık.
Ya. Eşyalar değişmiş, duvarlar ters tavan olmuş, tavan ağaçtı tavan.
<laughs> Bu gelen 200 senenin olur lafı.
Ya.
Ama mutfak dolapların aynı. Onları biliyorum.
Yalan değil, o tuval yıkıldı, yalan değil, o pencereyi oraya koydu.
Ha, orada bir yeni bir pencere olmuş.
Ana böyle böyle dedi, ben Sivas'taydım, oraya dedi bir dolaba kestik dedi şeyini. Taklasını kestik dedi.
Hı?
İçeriye ışık vuruyor dedi. Onu oraya bir camda kalkasın kalmasın dedi. Nasıl hoşunuza gidiyorsa öyle yapın.
Çok iyi olmuş ama.
He.
Güzel olmuş.
Hoşunuza nasıl gidiyorsa öyle yapın dedim.
Hı. Yakışmış. Tesadüf güzel bir şey olmuş.
Ya Hatice Uzunkaya'nın, Hasan Uzunkaya'nın gelini Hatice Uzunkaya ne yakışmaz ki o da yakışmaya.
Neyi güzel yapmaz ki?
Ya gülüm.
Ellerine sağlık canım benim.
Sağ ol canımın içi. Aşağı ablana biraz getir ki ye.
Oy, tam da kiraz zamanı.
Getir. He, biraz gibi konuşak.
Oy. <laughs> Heh.
Sen gidecek misin dedi. He dedim. Niye gidiyorsun? Biz ne diyecek burada? Dedim kusura bakma dedim. Ha, biz size bir hatıra laf söyleyeyim de o size kalsın dedim.
Sivas'ta mı diyorsun bunu sen? Heh.
Dedim Sivas'ın yok dur hele. Ekin ektim düzlere dedim. Tiken oldum gözlere dedim. Aha ben burada gideyim Sivas kalsın sizlere dedim. Elma dalda dal yerde, bülbül öter her yerde. Felek bize gayretmiş her birimiz bir yerde. Bülbülü suvardım altın tasına dedim. Günümü geçirdim ne hevesine dedim. Günümü geçirdim ne hevesine? Yok. Atımı suvardım altın tasına, günümü geçirdim ne hevesi. Ne hevesine ya şaşırdım bunu. Yok olmadı. Atımı suvardım altın tasına, günümü geçirdim kara yasına. Ben hepinizi severdim ne hevesine.
Hı.
Bitti gitti.
Günümü geçirdim Karayası'ndan. O gelmemişti.
He.
Şimdi geldi.
He. Yine aklıma geldi. <laughs> Dedi ki ay Hatice heyran kaldıra kız sen bunları nerede bilin, nerede düşün, nerede söyleyin. Ben midemi yalnız çalıştırmayayım, kafamı çalıştırayım dedim. Onlara da haberim olur.
Birlik pişirirken ne maniler söylediler.
<laughs> İşte hep de yani telefona illa Allah Hatice teyze seni arayaksan dedi. O laflarını hiç unutamıyorsunuz dedi. Zaten bu lafları söyledim ki ölürsem arkamdan Allah rahmet eylesin diyesiniz. Yoksa demezsiniz dedim. <laughs> Da hangi birini sayayım sana bir dünya onlara laf saydım. Vallahi billahi diye seni gitmen istemik dedi. Vallahi diyeyim dedi. Hiç gitmen istemik dedi. İlk defa dedi böyle bir senin gibi bir adamla karşılaştık dedi. Dedim benim kökenim Pötürgeli dedim. Kaynanam, kayınbabam da Banazılı dedim. Onun gelininden, Pötürge'den gelenden zarar gelir mi size dedim.
Babaanne konuşuyor.
Buna da haberiniz olsun dedim.
Pötürge'nin kızı, Banazı'nın gelini.
He. Ama o andan kaynanam, kayınbabamı da tac edeyim buraya.
Baş tacı ediyorsun.
Tabii.
Hele eşine sevgilim diyorsun zaten.
O dünya güzeli. Hele bak hele orada nasıl bana bakıyor.
Dur bakayım, dur bakayım senin şu dünya güzeli sevgiline bir bakalım.
Bak kayınbabamı da yanına koydum.
İşte ha, kayınbabasını da yanına koymuş. İşte Hatice Bibi'nin dünya güzeli sevgilisi, rahmetlisi bu. Bu da kayınbabası.
Allah esirgeye bereket. Gitti ama ne diyeyim.
Ay, bütün sülaleyi dizmiş buraya da.
Torunlarım.
Torunlar, çocuklar.
Daha 5-6 tane eski ki onları da yapacağım.
Tabii boşluklar var. Oraya sığarlar.
Yok, şey tablayı yeniden değiştireceğim.
Ha.
Daha şöyle güzel yakışıklı olsun.
Hatice Bibi evde mi acaba? Çok tatlı bir Hatice Bibi bu. Pötürgeliymiş, Banazı'ya gelin geldim dedi. Çok tatlı bir kadın ama. Hatice Ana Konağı yazmışlar.